Bir zamanlar göklerin kralı olan Pan Am, havacılık tarihinin en ikonik markalarından biriydi. Mavi küresi ve efsanevi uçaklarıyla tanınan bu şirket sadece bir havayolu değil, aynı zamanda uluslararası seyahatin bir sembolüydü. Ancak Pan Am bugün yok. Peki nasıl oldu da bu dev yükselişten çöküşe sürüklendi? Pan American World Airways bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kuruldu. İlk yıllarında sadece kısa mesafeli uçuşlar yaparken zamanla dünyanın her yerine uçan bir havayolu haline geldi. Pan Am'ın vizyonu seyahati yalnızca zenginlere değil, herkes için ulaşılabilir kılmaktı. Şirket bin dokuz yüz otuzlarda ve kırklarda deniz uçaklarıyla okyanusları aşıyor ve kıtalar arasında yolcular taşıyordu. Ancak Pan Am'ın gerçek yıldızlaşması bin dokuz yüz elliler ve bin dokuz yüz altmışlarda jet motorlu uçaklarla oldu. Boeing yedi yüz yedi ve ardından Boeing yedi yüz kırk yedilerin tanıtımıyla şirket modern uluslararası havacılığın lideri oldu. Pan Am sadece uçaklarıyla değil, kültürüyle de fark yaratıyordu. Hosteslerin şıklığı, havacılık standartları belirleyen yenilikleri ve büyüleyici reklamlarıyla adeta bir prestij sembolüydü. Ancak hiçbir şey sonsuza dek sürmez, değil mi? Pan Am'ı çöküşe getiren birkaç tane neden vardı. Birincisi bin dokuz yüz yetmiş petrol krizi ve artan maliyetler. bin dokuz yüz yetmişlerde petrol fiyatları hızla yükseldi. Pan Am geniş filosu ve uzun mesafeli uçuşları nedeniyle bu krizden en çok etkilenen hava yollarından biri oldu. Yüksek maliyetler karlılığı düşürdü ve şirketi zora soktu. Bir sebep ise kötü yatırımlar. Pan Am bin dokuz yüz seksenlerde United Airlines ile rekabet edebilmek için National Airlines'ı satın aldı. Ancak bu satın alma büyük bir hata oldu. National Airlines Pan Am'e beklenen katkıyı sağlayamadı ve borç yükünü daha da arttırdı. Üçüncü sebep yeni rakipler ve deregülasyon. bin dokuz yüz seksenlerde A B D havacılık sektöründe deregülasyon başladı. Bu havayolu şirketleri için daha fazla rekabet anlamına geliyordu. Delta ve American Airlines gibi şirketler Pan Am'i uluslararası rotalarına hedef aldı. Pan Am fiyat rekabetine girmekte zorlandı ve pazar payını hızla kaybetti. Dördüncü sebep ise Lockerbie faciası. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Pan Am yüz üç sefer sayılı uçak İskoçya'nın Lockerbie kasabası üzerine bombalı bir saldırıya uğradı. Bu olay sadece iki yüz yetmiş insanın hayatını kaybetmesine neden olmadı, aynı zamanda Pan Am'in itibarını da sarstı. Yolcular güvenlik endişesiyle Pan Am'i tercih etmemeye başladı. Beşinci sebep ise kötü yönetim ve finansal zorluklar. Şirketin yönetimi krizleri iyi yönetemedi, finansal problemler derinleşti ve şirket bir çıkış yolu bulamadı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Körfez Savaşı nedeniyle azalan seyahat talebi Pan Am için son darbe oldu. bin dokuz yüz doksan bir yılında Pan Am iflas başvurusunda bulundu. Şirketin bazı rotaları ve varlıkları Delta Airlines tarafından satın alındı ancak bu markayı kurtarmaya yetmedi. Şirket altmış dört yıllık operasyonun ardından tamamen kapandı. Pan Am'ın hikayesi zirvede olmanın bir şirketi kurtaramadığını gösteriyor. Bugün Pan Am sadece bir tarih sayfası gibi görünebilir. Ancak bir dönemin seyahat ikonu olan bu marka havacılık sektöründe derin bir iz bıraktı. Peki sizce Pan Am'ı kurtarmak mümkün müydü? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu hikaye ilginizi çektiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.